Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. قَالُوا اَجِئْتَنَا لِنَعْبُدَ اللّٰهَ وَحْدَهُ وَنَذَرَ مَا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا فَأْتِنَا بِسُلْطَانٍ فَأْتِنَا بِمَا تَعِدُنَا اِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal'in bizlere sunmuş olduğu bu güzel günde Yüce Rabbimizin kitabı Kur'an-ı Kerim'i anlama gayreti içinde A'raf suresi sohbetimize devam etmeye çalışıyoruz. Bu akşam A'raf Sure-i Celilesi'nin yetmişinci ayeti kerimesini inşallah okuyacağız. Bildiğiniz gibi A'raf Sure-i Celilesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberliğinin Mekke döneminde gelen surelerin kırkıncısı. Yani Mekke surelerinin özelliğini ihtiva ediyor. Birkaç başlıkla sürekli tekrar ettiğimiz gibi Mekke sureleri iman esasları anlatır. Mekke sureleri peygamberlerin hayatını anlatır. Mekke sureleri cennet ve cehennemden bahseder. Mekke sureleri kıyamet sahnelerinden anlatır ve Mekke sureleri gerçekten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini o Mekke toplumunu esas alarak tamamıyla satır arasında iman esaslarına dayandırır. Mekke surelerinin içinde hükümler görülmez. Mekke surelerine baktığımızda kısas yoktur, miras hukuku yoktur, ceza hukuku ile ilgili hususlar yoktur. Mekke surelerinin genel özellikleri iman, iman, iman. Biz Hud aleyhisselamın gönderilmiş olduğu Ad kavminden bahsediyorduk. Hud aleyhisselamın Ad kavmine giderek kendi içlerinden bir vatandaş olarak, onların bir kardeşi olarak, onların bir evladı olarak onlara peygamberlik vazifesini tebliğ edişini konuşuyorduk. Ve Hud aleyhisselamın halkı, o Ad kavmi denilen o güçlü kavim, o güçlü kavim, o sanatkar insanlar, fiziki manada çevrelerindeki milletlere göre son derece dış görünüşleri güzel olan, hanımları beyanlara göre güzel, erkekleri yakışıklı olan, farklı özellikleri olan bu insanlar Hud aleyhisselama bir bölümü iman eden, bir bölümü ise onu inkar eden insanlardan oluşuyordu.
Allah Celle Celaluhu Hud aleyhisselama seslenirken onu o halka peygamber olarak gönderdiğini ifade etmişti. Kur'an-ı Kerim'de Hud aleyhisselamın ismiyle bir surenin var olduğunu da sizlerle paylaşmış idik. Evet, Hud aleyhisselam halkını nereye davet etmiş idi? Halkını Allah'a kulluğa davet etmiş idi. Allah'tan başka ilah olmadığını ikrar etmeye, ifade etmeye davet etmiş idi. Onlara olan anlatımı bütün peygamberlerin anlatımı gibiydi. Adem aleyhisselamdan başlayarak Şit aleyhisselam, İdris aleyhisselam, Nuh aleyhisselam gibi bütün peygamberler kendi halklarını Allah'ın birliğine davet ediyorlar ve sadece Allah'a kulluk etmelerini onlara öğütlüyorlardı. Hud aleyhisselam da halkına bunu anlattı. Çok önemli bir konu bu, tevhid mücadelesi. Peygamberlerin tevhid mücadelesi, o insanların ebedi azaptan kurtuluşunu temin etme mücadelesidir. O mücadeleyi verirken insanlara dediler ki, gel kardeşim, aman ha, Allah'tan başka varlıklara tapınma. Senin tapınmış olduğun bu varlıklar taştan, çamurdan, ağaçtan, odundan, bunlar nasıl olur da ilah olabilir? Kendi ihtiyaçlarını görmekten aciz. Kendileri birilerinin elinde oraya buraya taşınan varlıklar. Nasıl olabilir bunlar ilah olabilir diye anlattılar. Ama o halkın bir kısım önderleri, tamamı değil, bir bölümü Hud aleyhisselama ne demiş idi? Biz seni akılsız görüyoruz ve yalancı kabul ediyoruz demişlerdi. Halbuki bir insan ya akılsızdır ya da aklı var olduğu için yalan söyler. İkisi bir araya gelmez. Hud aleyhisselam onlara onların diliyle cevap vermedi, hatta onlara cevap vermedi. O iman etmesini istediği topluma döndü ve o topluma irşadını yaptı. Bugün okuduğumuz ayeti kerimede Ad kavmi dediğimiz Ankara Diyarbakır'la anlatmış olayım sizlere kelimelerin ilk harfleriyle. Ad kavmi dediğimiz o kavim döndüler Hud aleyhisselama inanmayanları şöyle bir soru yönelttiler. Kalu dediler ki, dediler ki Hud aleyhisselama dediler ki, ecitena, sen bize geldin mi? Yoksa sen bize şöyle şunun için mi geldin? Lina'budallâhe vahdehu. Sadece Allah'a kulluk edelim diye mi sen bize geldin? Yani senin bize gönderilme hedefin, gayen, seni kim gönderdiyse ki Allah olduğunu biliyorlar.
Çünkü geçmiş peygamberleri biliyorlar, haberleri var. Her biri bir peygamberin torunu olmakla iftihar eden insanlar. Daha önceki ayet-i kerimede ifade etmiştik. Nuh Aleyhisselam'dan sonra Allah Celle Celaluhu Ad kavmini Nuh Aleyhisselam'ın halkının halifeleri yaptı. Onlara vermiş olduğu yetki tufanla birlikte onlar yok olunca sonra gelen nesil olan bu nesle intikal etti. Onlar diyorlar ki şimdi Hud Aleyhisselam'a, Ecitena, bize geldin mi? Lina'budallaha vahdehu. Sadece Allah'a kulluk edelim diye mi sen bize geldin? Ve nezera, terk edelim. Ma kâne ya'budu âbâuna. Babalarımızın tapındıklarını terk edelim diye mi sen bize geldin? Dikkat edin, ilginç bir anlatım var. Yani cehalet yok, bilgi var. Söylediklerinin farkındalar. Yani şöyle bir şey demiyor. Hani senin tanrınla mı uğraşacağız? Biz onları takmıyoruz demiyor. Cümle şu: sadece Allah'a kulluk edelim ve babalarımızın taptıklarını terk edelim diye mi sen bize geldin? Ha, onlar biliyorlar Allah var. Allah kavramı da var. Allah Celle Celaluhu peygamberler gönderiyor. Buna da vakıflar. Problemleri şurada. Diyorlar ki sen içimizden bir adamsın. Sen mi bize peygamberlik yapacaksın? Sen bize rehberlik edeceksin de biz senin peşinden gideceğiz. Tıpkı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e Mekke toplumunun dediği gibi. İnsanoğlu şöyle bakıyor, kendi halkından birisi olunca onun peygamberliğini uygun görmüyor. Zaman zaman bazı köylerde imam kardeşlerimiz olur böyle. Kendi köyüne imam gider. Ben derim ki ona, kendi köyünde imamlık yapmak çok zordur. Evet, bunların hepsi Müslüman, güzel insanlar ama sen onlara imamlık yapamazsın. Çünkü senin çocukluğunu biliyorlar. Senin küçükken bir kısım eksiklerinin farkındalar. Biraz başka tarafta olgunlaş, sonra kendi köyüne gel ki seni başka taraf değerli gördükten sonra onlar da sana değer versinler. Bizim halkımız ne der bu konuda? Affedersiniz, ev danasından tosun olmaz. Ev danası çünkü nazlıdır. Herkes ona naz yapar. Bir de onu bilirler. Bu beceriksiz olur derler ve onu almazlar. Bizim o bizim halkımızın dediğini o inanmak istemeyenler diyorlar. Onun peygamber olduğunu biliyorlar. Diyorlar ki ona, sen bize sadece Allah'a kulluk edelim, sadece ona tapınalım diye mi geldin? Babalarımızın bize öğrettiği putları terk edelim diye mi geldin diyorlar.
Bu çok ilginç. Yani babalarının tapındığının farkındalar. Çünkü ona tapınıyorlar, o putlara. Hud aleyhisselamın Allah'a, tek olan Allah'a, biricik olan Allah'a tapınmaya, kulluk etmeye olan davetini reddediyorlar. Bunlar bir şeyin farkındalar. Allah bir kavram, İnsanoğlu onu görmez ama var olduğunu bilir. Sıkıntı anında ona yönelir. Yalnız kaldığı yerde dönebileceği tek bir varlığın olduğunu bilir. Hani insanoğlu hastane köşelerinde yalnız başına kaldığı dakikalarda isteyeceği bir tek varlık vardır, Allah. Bilir ki o onun her an, Allah Celle Celaluhu her an, her yerde, her durumda ona cevap verir. İnsanoğlu şöyle bir gönülden döner. Hani merhum Necip Fazıl'ın bir cümlesi var. Yalnız seccademin yüzünde şefkat, kimsecikler okşamaz beni madem, öp beni alnımdan, sen öp seccadem. Çünkü seccadeye döndü mü bir, bir Müslüman artık Allah ile buluştuğunu bilir. Dönmediğini düşünelim. Oturduğu yerde Allah ile buluştuğunu bilir. Çocuklarımız imtihana girerlerken o imtihan salonunda inşallah Mevla önümüzde gelen günlerdeki imtihanda onlara muvaffakiyet versin. O imtihan salonunda şöyle oturduklarında bakarsınız öyle bir heyecan var. Bildikleri duaları okuyorlar. Bir varlığa yöneliyorlar. Herkes farkında. Hud aleyhisselamın halkı da farkında. Halbuki tapındıklarını anlattıkları putları bugün burada bir mabet yapıyorlar kendilerine göre bir tapınak. Alıyorlar oradan kulağından tutarak götürüyor öbür tarafa koyuyor. Bu nasıl bir tanrı? Bu nasıl bir varlık ki kendine faydası yok. Çamurdan yapılmış, taştan yapılmış, ağaçtan, odundan yapılmış. Görüyoruz böyle belli müzelerde işte bazı memleketlerdeki insanların tapındıkları tanrılarını görüyoruz. Heykeller görüyoruz. Bir kısım heykelleri koyuyorlar önlerine. İşte bu bizim şuyumuzdur. Onun önünde saygı duruşunda bulunuyorlar, eğiliyorlar, yere çöküyorlar filan. Acıdır, çok acı bir şey söyleyeceğim. Son dönemde Müslüman çocukları maalesef hanımlarına, yani daha doğrusu evlenmek istedikleri hanımefendilere eskiden insanlar bir aracı koyarlardı, evlenmek istediklerini ifade ederlerdi. Hayat değişti. İnsanlar birbirine benimle evlenir misin dediler meşru şartlarda. Şimdi öyle bir yere geldi ki bizim neslimize şunu öğretmeye çalışıyorlar. Hani gidiyor bir kişi kiliseye, kilisede heykeller var. Onlara göre İsa heykeli, Meryem heykeli var. O heykelin önünde yere çöküyor. Yere çöktükten sonra orada bir istavroz çıkartıyor, haç çıkartıyor ama orada dizini yere koyarak yapıyor.
Şimdi hanımefendilere maalesef batıdan gelen, İslam dışı adetlerden gelen ölçülerle beyefendiler, genç delikanlılar evlenme teklifi ederlerken teklife gelen, gelen kısmı ayrı tartışacağız. İslam'da flört yok, asla bunları onayladığımız manasında değil bu. Ama o son kısım ayrı bir felaket. Böyle yere çöküyor dizüstü, elinde de bir yüzük var. O yüzükle dönüyor, ne ananın hatırı var, ne babanın hatırı var. Yarın anne baba olduklarında, karşılaştıklarında neticelerin ne olacağını görecek herkes. Allah muhafaza. Evlenme teklif ediyor. Sanki ben onu gördüğüm zaman, bütün televizyon filmlerinde dikkat ediyorum ona. Özellikle bu yapılıyor. Kilisede o İsa Meryem heykellerinin karşısında yere çökerek istavroz çıkartan kişilerin yaptığının bir benzerini Müslüman çocuklara evlilik öncesinde öğretmişler. Aha, sana evlilik teklif etti mi? Nasıl teklif etti sana evlilik? İşte geldi, yere oturdu, yüzüğü bana gösterdi. Niye yere oturuyor? Hanımefendinin önünde diz çöküyor. Hiçbir hocamız, bugün mutlu evlilikler yapan bütün dostlarımız böyle bir teklif yapmadılar. Hepsinin evlilikleri son derece mutlu. Bunlar önce son derece böyle mütevazi, böyle eğilircesine, taparcasına bir davranış. Sonra ise kadının kıymeti yok. Kızdığı zaman tokadı basıyor. Allah muhafaza, hanımefendileri felakete götürüyorlar. Çocuklarımıza şunu öğretmeliyiz. Herkes yerini bilmeli. Anne annedir, baba babadır, çocuk çocuktur. Nereden geldik buraya? Ağaç ağaçtır, taş taştır. Yüce yaratan Allah'ımız Allah'tır. Onun dışında Allah yoktur. Onun dışında teslim olunacak bir varlık yoktur. İşte Hud aleyhisselamın halkı ona dönüyor, diyorlar ki sen bir tek, bakın şimdi ikrara bakın. En güçlü şehadet düşmanın şahitliğidir. Hasmın şahitliğidir. Hud aleyhisselamın düşmanı ve hasmı bunlar. Diyorlar ki sen tek olan Allah'a kulluk etmeye mi bizi çağırıyorsun? Babamızın bize bıraktığı, atalarımızın bize bıraktığı putları terk etmemizi mi istiyorsun? E o zaman bırakın. Dilinizde ikrar ettiniz yaptığınız yanlışı. Ha, yetmiyor. Öyle bir cesaret, öyle bir kibir var ki biz bırakmayız dercesine diyorlar ki fe'tina, hadi öyleyse bize getir. Bima ta'iduna, bize haber verdiğin o kötü günü, o felaketi hadi cesaretin varsa, gücün varsa getir. İn kunte mines sadikin. Gerçekten doğru konuşanlardan isen, doğru söyleyenlerden isen, hani geçmiş milletlerin başına gelen belalar var. Nuh Aleyhisselam'ın halkının başına böyle bir bela geldi. Sen eğer gerçekten doğru söylüyorsan bir bela gelsin biz görelim. Yahu bela geldiği zaman iman etme şansı yok ki. İman etme şansı yok. İnsanoğlu e böyle olursa akıbetini görürüz diyor. Allahu Zülcelal Gerçekten akıl tutulması içinde olan o halkı bize anlatıyor. Bu bana neyin nasihatini yapıyor? Bana yapılan nasihat şu burada. Eğer benim hayatımda Allah Celle Celaluhu ve onun emirleri her şeyin üstünde ise ben Allah'a kulluk etmeyi bu ölçüde başaran bir kişiyim. Eğer anamdan, babamdan, atamdan bir kısım eksiklikleri görmüşsem ve bu eksikliklerden arınmıyor isem demek ki bende hatalar var. Peki ben musibetimi çağırıyorum. Hayır, çağırmıyorum ama ölüm denen musibetin, o sonun ne zaman geleceğini ben bilmiyorum. İşte Hatay'da bir hoca kardeşimiz, müftü kardeşimiz son hutbesinde ölümle ilgili bir kısım konular anlatmış. Sanki yolcu olacağını ifade etmiş. Arkasından da yolculuk gelmiş. Kimseye ölüm uzak değil. Herkese çok yakın. Dolayısıyla ayetler bize sesleniyor. Bize diyor ki Allah'a kulluk edin. Allah'ın dışındaki varlıkları hangi menfaat karşılığında olursa olsun, hangi menfaat karşılığında olursa olsun asla, asla Allah ile yan yana getirmeyin ve bilin ki herkesin bir sonu var. O son gelmeden önce Allah'ın razı olduğu iyi bir kul olmaya çalışın. Bizim hayat ölçümüz bu. Bu ölçüyü yakaladığımız zaman bilmeliyiz ki Mevla Teala bize çok güzel dostlar verecek. İslam yalnız yaşanmaz. Hud aleyhisselam halkını dine davet etti. Birlikte yaşasınlar diye. Efendimiz aleyhissalatü vesselam seçkin bir toplum yetiştirdi. Asr-ı saadet toplumu. O insanlar Efendimiz aleyhissalatü vesselam'la birlikte dini yaşadılar. Biz kendimiz yaşamaya çalışacağız. Ailemizde yaşansın diye mücadele vereceğiz. Mümkün olsa evlerimizde haftalık sohbetler yapmaya çalışacağız. Özellikle dedeler, büyükler, çocuklarımıza Kur'an hikayeleri anlatmalıyız. Kur'an kıssaları anlatmalıyız. Onların zihin dünyasında, fikir dünyasında dedelerin anlattığı hikayelerin içinde çok büyük hikmetler olur. O dedenin anlattıklarını o çocuk hatırlar. Onun zihninde kalır. Ne kadar meşgul olabiliyorsak, ne kadar ona Kur'an anlatabiliyorsak bilmeliyiz ki dede torun için, çocuk baba için çok kıymetlidir. İlk aşılar kimden geliyorsa o aşılar onu güçlü hale getirir. O güçlü aşı onu karşısına çıkacak olan olumsuz fikirler noktasında muhafaza edecektir. Mevla Teala cümlemize hakkıyla Kur'an-ı Kerim'e teslim olabilmeyi nasip eylesin. Kur'an-ı Kerim'in ölçülerini anlayabilmeyi, hayatımıza tatbik edebilmeyi, çoluk çocuğumuza da öğretebilmeyi bizlere nasip eylesin.
Milletimize, memleketimize birlik ve beraberlik şuur ihsan eylesin. Şu sıkıntılı dönem içinde yine bu hastalık türemeye doğru gidiyor. Bizlere akıllıca, şuurluca davranabilmeyi, doktorlarımızın söylediklerini dinleyebilmeyi nasip eylesin. Artık buna da dua etmeye başladık. Devletimizi yönetenlere güç kuvvet ihsan eylesin. Sınır içinde ve sınır ötesindeki operasyonlarda, Libya'daki operasyonlarda, bütün Orta Doğu'da çalışan kahraman askerlerimizi ve güvenlik güçlerimizi her türlü tehlikeden emin eylesin. Onlar bizim için çalışıyorlar. Bizleri ve evlatlarımızı haram kıldığı her türlü davranıştan uzak, rızasına uygun bir ömürle huzuruna kavuşan kullarından eylesin. Analarımızın, babalarımızın, vefat edenlerimizin mekanını cennet, hastane köşelerinde ve evlerinde şifa bekleyen kardeşlerimize de acil şifalar ihsan eylesin. Evlenmeyi murad ettiği halde evlenemeyen kardeşlerimize hayırlı evlilikler nasip eylesin. İşi olmayana iş, aşı olmayana aş nasip eylesin. Son nefesimizde kelime-i tevhid ve kelime-i şehadetle bizleri huzuruna kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah'a emanet olun. İnşallah yarın akşam buluşuruz.